Evet. <coughs> Evet, yeni bir videonun daha başlangıcına hoş geldiniz arkadaşlar. Farklı bir başlangıç oldu. Gene reisleyiz. Bir de bu reisleyiz. Aa!
Nereye?
İzmir'e gidiyoruz. Nihat Kaya'nın evine baskın yapacağız. Bu adam nasıl böyle gözüküyor? Derin bir araştırma içindeyiz. Onu incelemeye gidiyoruz. Saat şu an kaç?
<laughs> Bayağı geç.
Saat şu an 1.
Tabii varabilirsek.
Yaklaşık 2 saattir ben kullanıyorum.
<laughs> Evet, bir iki saat oldu.
2 saattir kullandım. Şimdi de buradan naçizane Furkan Bey.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Gerisi bende.
Dur lan dur. Saçmaladım mı çok? Tamam iyi. Şimdi bir daha giriyorum.
Bir de şey değil, çirkin bir sevimsiz suratı yok. Çok tatlı sevimli bir suratı var. <laughs> Şimdi genelde hani onu yapanlar böyle bir surat oluyor falan.
Tatlı bir adam.
Babies, hello, attın mı?
Park yeri bulamıyorum.
Salon. Bu deniz anası motifleri çok güzel. İyi düşün, doğru karar ver. Çoraplar satılık. Linki aşağıya bırakırız. Bir şey falan filan bir şeyler yapıyor.
Point board'u da bir şey.
Ben alsam mı her gün ya?
Kalkalım mı? Sana yavaştan.
Kalkalım ya. Bora abinin salonundayız. Mükemmel bir ortam var.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık. Gençler.
Abi seni görmeye gelmiş hepsi.
Estağfurullah. Hepsi okuldan çıkıp idmana gelmiş.
Vallahi normalde bu kadar kalabalık değil abi.
Sağ olsunlar. Bugün Nihat Kaya ile beraber <clears throat> Olimpiyan Shoulder Day yapıyoruz. Niye Olimpiyan dedim? Çünkü Nihat Kaya bu sene 2025 Olimpiyada yarışacağı için Olimpiyan diyeceğim bu antrenmana. Bunu da herkes görecek. İlk diyen ben olduğum için de umarım defakto.
LC LC.
Defakto. Kaflarda damar var hala. Daha bu off sezonun bir 10 kilosu daha var demek.
Var.
Vardı. Sikko duruyor mu?
Evet.
<laughs> Koyayım ben böyle işin. Koyayım.
Take night. It's gonna go hard.
Peki şapkayla gömleğin renk uyumunu bilerek mi seçtin?
Yani.
Fashion'da da varsın.
Bir tık. Biliyorsun mankenlik geçmişimiz var.
Aa.
Fashion Club.
Fashion Club, Fashion Sports.
<laughs> Koltuğu en aşağı al.
Koltuğu en aşağı.
Tamam, şu an en aşağıda. Belki de en yukarı almam gerekiyordu.
Ha, sende değil mi? Doğru.
Reisim, reisim doluluğa bak, doluluğa bak. Anapolon.
Sende. Bir 15 tane yap. 3. Hızlan.
İyi.
2. Son.
İyi. Uf. Şimdi bu haftanın idmanı A bir de B var değil mi?
Kalktı o.
Ha kalktı mı?
Bu hafta kalktı.
Ha artık her şey aynı mı?
Hep aynı.
Hep aynı.
Normal 7 günlük split düşün.
Anladım.
5 günlük.
5 günde bir dönüyor başa öyle mi?
Tabii tabii. Evet evet. Senin en güçlü alanın bence push.
Push'um iyidir.
Push'un iyi. Bu makinede çok insan zorbaladık ama seni zorbalayacağımızı sanmıyorum.
İnşallah. İnşallah beni zorbalamazsınız.
Yok, bu 5 plaka yapar.
Yok, ben hiç sanmıyorum yani.
Durdu koydum.
Story çeksek story atamıyoruz ama. Böyle saçma bir şey olabilir mi?
Ben atarım senin yerine. <laughs>
10. Bekle.
Telefonun yok.
Gidebilir. Yarım tekrar mı? Ne?
<laughs> Amına koyayım. Gökhan'ım. Kalecilerin yanında bize boş durmuyoruz. Abin de boş değil yalnız ha. Ektireyim yani.
Bir influencer için çok iyi.
Bir influencer için çok iyi.
Ya son zamanlarda podcast'te şey olmaya başladı. Her söylediğimiz 5 tane HiQ ile şey paylaştım ya. 5 tane supplement önerisi.
Hı hı.
Dayı bilinçlediler.
Niye, neden?
İşte pazarlama stratejisi diyen mi ararsın? EA'yı ikinci sıraya koymuşum diye sallayanlar var.
Ya bu adamın, adam da idmana girmeden işte amına koyayım zaten. Senin için önemli oysa. Ha onlara göre sen onu
Yani bilgi paylaşımlarında çok fazla insanlar artık şeyde bulunmaya başladı.
atıf.
Evet.
Nedenmiş? Ha onlara göre doğru değil diye mi?
Ben çok garip bilmiyorum. Evet evet. Ben yerlerinde olsam biraz öğrenmeye açık olurdum ama kendileri bilir.
Allah Allah. Onu çok saçmaymış ya. Ama onun önüne geçemezsin kanka.
Bu söylediğime de egolu diyebilirler ama. <laughs>
Bence zaten egosuz olmak çok iyi bir şey değil kanka. Çok egosuz olmak çok iyi bir şey değil.
İnsan yoktur bence.
Benim mesela bence
Bence de.
Hatalarımdan demeyeyim de biraz egosuz olmak iyi bir şey değil ya. Birazcık egolu olacaksın yani.
Egonu yönetebileceksin bence.
Hiç değilsin bu arada.
Egon seni değil, sen egonu yönet.
3 ile 4 arasında dağlar kadar fark var.
Çok fark var değil mi? Tahmin ediyorum. Oğlum 3'te zor zaten.
Bir abimizle yaptık. Gücü çok iyidir. <laughs> 3 plaka yaptık. Dedi ki 5 atarım dedi.
4'te tıkandı mı?
4'ü yerinden kaldırmadı.
Allah Allah.
Oynamadı.
Büyülü. Çatocuğum odaklan.
Gözünde büyütelim de şimdi kaldıramaz.
<laughs> Bu work set mi?
Yani work set tabii.
Just one. 4,5 yapalım.
5. Aferin. 6.
Çok iyi moruk. Bas.
Devam.
Bas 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 bas. Çok iyi 8.
Bas.
Çok iyi kanka.
Süpersin.
Çok tekrar atmadın mı?
Yeter ya.
9 tekrar falan atmadın.
8. Tamam işte work set.
Ben 6'yı çok geçmemeye çalışıyorum ya compound'da.
Hayır ya, ne gerek var?
12'ye kadar yol var.
8. 8 çıksaksa niye 6'da bırakayım ki?
Compound'lar böyle, compound'larda yok. 6 yapabilecek kadar ağır takıyorum. 6, ya 7 çıkmayacak gibi, anladın mı?
Ya bilmiyorum, 6 bana çok az geliyor.
O zaman sen 1'e kadar
O kadar değil.
6 ben çok nadir ya, 6'ya düşüyorum.
Ben bench'i falan 5 tekrarda bırakıyorum.
yaparsın sen 5. Sen bakın yapıyorsun ama.
Ama sen sevdiğin için bence.
O bizim oradaki daha kolay oğlum. Bu Dixon bizim oradakinde öne düşüyor amına koyayım. O çok kolay. Onda ben 7 plaka 8 plaka bile yaparım.
Bence seni kadar büyük adalesi olan bir adam bolca kan göndermeli kasına.
Adeleye mi diyorsun? Pump odaklı mı birazcık daha yani?
Evet. Kesinlikle.
Ya bilmiyorum, o tarz çok
Kesinlikle.
Biraz volüm.
Phil Heath'ten hatırla böyle.
keyif alamıyorum.
Deniz Top falan.
Biliyorum onlar.
Tık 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 tık.
Jacob. Seni onlarla kıyasladım şu an.
Bu arada
Farkındasın değil mi? Bilgin
eyvallah reis.
Ha yani doğru bu arada.
olsun yani.
İmkansızı başar Çağatay'cığım, imkansızı başar. Look like this man, look like that.
Neden olmasın? Neden olmasın babe?
Kevin Levrone Gökalaf konuşması mı peki? <laughs> O sırada kim bu <laughs> look like that, look like that.
Sen ne anlatıyorsun be birader?
Look like that.
Önden alsana ikisini de. Aa, 1, 2.
Çok iyi. Hadi haydi. 4 tane daha. 1. 2.
Hadi kanka bas.
3. Bir tane daha.
Çok iyi bas moruk.
Ha. Bas bas bas.
Bas kanka, çok iyi be.
Uuu. 1. Haydi. Negatife dikkat. Yavaş yapacağız. Patlat. Kulak hizası. Moruk adam güçlü daha. Negatif, negatif.
Daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş.
Daha yavaş. Yavaş indir. 6.
Ey.
7 yavaş. Devam. Gel 2.
Ey.
Gel bir tane daha. Slow. Yavaş indir. Kulağına kadar indir.
Ey.
Patlat.
Aferin sana. Tamam, çok güzel.
Çok iyi moruk. Bas kanka. Çok iyi. Bas. Bas kanka, çok iyi. Bas moruk. Bas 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 bas. Çok iyi kanka.
Bas bas.
Hank'ın sahibi olarak Nihat Kaya'dan yorumlardan bir kişiye Hank'tan bir tişört çekiliş.
O zaman
<laughs> Aa reis.
biri 3 yapalım.
Tamam 3.
Gaza geldi.
Gaza geldim.
Patron çıldırdı.
Tamam o zaman yorumlardan 3 kişi, ilk 3 yorum mu diyeyim?
3 tişört. Hayır ya, sen seç.
Tamam 3 kişi seçeceğim ben.
3 kişi seç, bana yolla.
Tamamdır. Hank'tan tişört yolluyoruz.
Tamam.
Olay bu.
4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1.
3 tane daha hadi. Bas. Daha var, daha var.
Oh. Hiç hayatımda mensizlik pozu verdiğim bir dönem oldu mu?
Verdi, verdi.
Burada veriyoruz hem de.
Video burada.
Yok hayır, ben videoda demiyorum.
Videoda.
Hani normal mesela ilk spora başladığın zaman mesela kendim böyle aynada bakarken hani.
Evdeyken.
Şöyle yapıyordum.
Ha öyle mi? İlk atıyorum başladı 17 yaşında.
Evet.
Hani mesela izliyor böyle, acaba hani şunu hayal ediyor mu? Bir gün şort giysem, <laughs> ben yarışsam falan.
Yok olmaz ama
Çok büyük bir
<laughs>
Jeremy Buendia'ya wallpaper yapmışlığım vardı.
Ha mesela bundan bahsediyorum, anladın mı?
<laughs> Bir tane Android telefonum vardı.
O daha böyle ulaşılabilir fizik değil mi?
Evet.
Tabii tabii.
Oh. Allah Podcast 12 kilodan fazla lateral yapmam. <laughs> Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Senin yüzünden bütün gençler hafif kilo lateral yapıyor.
Herkesin omzunu küçük <laughs> küçük bak.
<laughs> Herkesin omzu küçük kaldı senin yüzünden.
J katlara baksana.
3 set yeter. Adam olana çok bile. Arka yaptık, yan yaptık. Pres yaptık. Bunu yaptık. Ön yapalım.
Kanka bu çok ağır.
4 oldu da ha. Allah Allah. Devam. Beraberiz. İndir biraz daha. 6. Kolum yoruldu.
Oğlum bu o çok ağır. Ben bunu nasıl yapayım? Yapamadım ki, 4 tane yapayım.
Görüyorsunuz.
From Turkey, Nihat Kaya.
A new.
A new Olympian from Turkey.
<laughs> Ulan nasip olur mu be? İnşallah.
Düşürülseydi kiloyu.
Bu şekilde daha çok zorlanacak haberim yok.
Kolay hareket.
Easy. <laughs>
Yerle, yerle. Çalış göre.
Serratus çalışıyorum.
Geldi.
Devam, devam, devam. Bekleme orada. Oo. Aynen, şimdi orada. Ha. Çok iyi, oradan.
Oh.
Enjeksiyon için bölge büyütmece.
Ya ön omuzda büyümesin moruk. Adam çok farklı çalışıyor.
O adam bir antrenman mühendisi.
Çok farklı çalışıyor.
Yani şu anda rakibim bu arada. Ayrı bir bilinikliğim tabii ki.
Kaç yaşında moruk o? 45 yaşında mı?
45.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Sen 45 yaşına gelene kadar senin hiçbiri bence kariyerinde meçleşemeyecek. Neyse.
Bakalım Dubai'ye gelebilir belki.
Ya gelsin şu an gelsin de yani uzun vadede bence ne bileyim. Sikeyim şankuleri dayı moruk.
Bilmiyorum.
1-2 sene.
1-2 senesi var. Kion mesela bence şu an sana mesela sempatik yaklaşıyor ya. Yemin ederim bence sana antipatik yaklaşacak belli bir zaman sonra. Çünkü rakibisin. Dişli bir rakipsin. Bana öyle geliyor kanka.
Bilmiyorum, şu an hala konuşuyoruz. Rakip olduğunu biliyor zaten ama
Yani mesela sen böyle kualife olduktan sonra
ha, kualif olmadım tabii.
bence net %100 hayırdır koyayım moduna girecekler yani.
Düşünsene geliyormuş, 212'de Nihat onu yeniyormuş.
Evet, Türkiye'nin iki ağır sikletiyle beraberiz. Bugün sağımızda Furkan Kaplancan a.k.a. Tiger Fucker var. Kaplan s**ici diyorlar halk arasında. <laughs>
Yo, niye geçeyim oğlum?
Şuraya gel abi.
Yeter mi?
Onları kesmemiş.
Bence gider.
Kesseydi keserdi.
Has siktir git artık ya. Samsun Davud'a.
Şu an hiç.
Furkan Davud'a çok iyi. Sıkmanı istiyorum. Oğlum kolların çok iyi duruyor lan şu an.
Siktir git ya sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Sıkmanı istiyorum falan.
Ama zaten yılın 3 ayı yiyorum.
Ya boş ver böyle iyi.
Yılın 3 ayı, 5 ayı ben cheat yapıyorum. Boxer'larımız aynı mı?
Defakto amına koyayım ben. Defakto benimki.
Ha, değilmiş, tamam.
Değil seninki andıran mı benimki?
Türkiye'de bodybuilding.
İlk defa ha, değil mi? Doğru.
Şu an Magazin Fitness TR'desiniz bu arada, haberiniz olsun.
<laughs> Bu adam başka bir şey ya. <laughs>
<laughs>
Side chest.
Biraz daha uzaklaşsanıza da.
Ya sikeceğim bir bizi beğenemediler amına koyayım ya.
Tamam biz gidelim birader.
Side chest. Please gentlemen, please turn right. Çok iyi ya.
Oh yoruldum ben. İyice kalınlaşmış değil mi bayağı?
Kanka bu ne amına koyayım? Şey hatırlıyor musun? Yarışmadan önce gelmişti, alakası yok.
Bayağı canım çok kalın. O zaman bu kadar büyük değil ya.
Nasıl büyüdün amına koyayım?
Belki hemen hemen aynı yağ oranında. O zaman daha mı kuruydu acaba? Terleseydim biraz. Onu mu diyorum ben çok kötüyüm.
Murat abi sağ olsun. Bana güzel bir hediye getirmiş. Bundan sonra kupa alabileceğimi düşünmediği için kupa yaptırmış. <laughs>
Burada takdim ederim.
Sağ olsun.
Benim de hiç olamayacağım birisi.
<laughs> Çok merak ediyorum. IFBB Pro Lig Türkiye Pro Men's Physique. <laughs> Bu hazırlanmış kupaydı değil mi abi bu arada? <laughs>
Bu arada gerçekten sana özelliği hakiki Men's
Başka...
Anladım.
Hakikisi...
Physique birincisi kupası yani.
Men's Physique birincisi kupası.
Hayır, bizim Men's Physique birincisine vermemişler. Çocuk pro kartı alınca heyecandan kupayı bırakmış gitmiş.
Harbi bu onun kupası mı abi?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Videodan gelip istemesin kupayı.
Çocuk unutmuş.
<laughs> Bu arada isterse ulaştırırım abi. <laughs>
Şimdi
Buram çok geç artık, seneye bir daha.
Artık geçti abi.
Zaten kazanmışsın.
Yabancıdır. İran.
İran değil ya. Men's Physique biri alan Ricardo değil mi?
Ricardo mu?
Ha Pro'yu.
Pro'yu alan.
Ricardo'cum Allah'a emanet.
Bir de sen Pro'yu kazandın.
Bir dakika ya.
Allah'a emanet. Ricardo'cum Allah.
Patrick'in öğrencisi yok mu?
Evet onun.
Brezilyalı. Onun kupası.
O mu la?
O olimpiya biletini alınca el ayak
Al al Nihat al kupayı.
Bak şimdi
gitti.
Ricardo'yu çekip şöyle atmam yok mu? <laughs>
adama nasıl şimdi DM atıyorum ben?
Şöyle çekip atmam yok mu Ricardo'yu?
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tek kart tek.
Bu arada kupa gerçekten abi harbiden uğraşılmış bir kupa.
Bir şey söyleyeceğim galiba. Bir şey söyleyeceğim.
Galiba bagajda kart da var.
Kart da var galiba. <laughs> Bunun hikayesini ne biliyor musun?
Çok çok iyi. Bütün Türk devletleri var abi.
Bu aynen Türk devletlerinin <laughs>
İnşallah Tyler May'in izlemez bunu.
Türkiye'de <laughs> alenen kart veriyorlar amına koyayım yolda.
Murat abi gıda çarşısında dağıtıyor amına.
Şimdi Taylan'a bir baktım almış kartları.
<laughs> Gel lan buraya.
Nereye gidiyor? Getirdim iki tane diye.
Getir şuna 3-5 tane.
Onlar Türk devletleri, bu Türklüğün rengi turkuaz rengi, bu Cumhurbaşkanlığı arması, burası Osmanlı, bu da Türkiye'nin 100. yılı.
Mükemmel gerçekten kupa harbiden çok iyi.
Kupa değil de böyle bir...
Kupa değil de harbiden şey gibi yani böyle çalışma ofise konulabilecek bir şey yani.
Ne denir?
Şunu kaldırırız.
Kaldırma bence.
Ya da büyük ihtimalle bak ben 45-50 yaşına gelince zaten kimse bunu sorgulamayacak.
Ben sizi kaldırmayacağım.
Diyeceğim ki kardeşim ben yarıştık.
Soracağım. Kazanmıştık bir tane
Yaptık aldık zamanında.
Ciğercideki gibi bir Photoshop.
<laughs> Aynen. Bir Photoshop koyacağım böyle ben.
Tyler Bey'in veriyor direkt kupayı falan.
<laughs> Ahmet ayarlasın sen bir tane sonra.
Ben de gençliğimde fenaydım diyeceğim. Derindik, biz de derindik.
Biz bu ekibiz. Başka
Gel Gökhan'ım gel.
Vallahi sallanıyor ha. Abi sen de gelme. Bu adam 150 kilo.
Bir şey yok, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kaçıncı kat abi?
200 kilonun üstündeyiz şu anda.
Bana çok zoom yaptı kamera, bak heyecanlandım şu an.
Kaldırmaz mı?
İkinci kat değil mi? İkinci kat abi.
200 kilonun üstünü kaldırmıyormuş dayı.
Tamam biz kaç?
Çıkacaksın sen oğlum.
300 kilo diyor.
<laughs>
Oğlum beni niye yolluyorsun?
Kim gidecek oğlum? 200 kilosun zaten tek
Ben gideyim abi, ben gideyim.
Tamam bir dakika. Gökhan inince oluyor mu?
başına.
Gökhan'ın bak bakayım.
Tamam abi oldu şu an.
Oldu ya.
Hadi Allah'a emanet.
Fazladır ya.
Evet Çağatay Bey sizlerle bir röportaj yapalım. <clears throat> Öncelikle biliyorsunuz ki ülkemizdeki vücut geliştirme konusunda camiasındaki eksiklerimiz had safhada. Bu konu hakkında düşün. Drop set mi, back off set mi? Defter tutanlar hakkında konuşun sizi sikerim.
Senin defterini
Arkadaşlar biraz şey, alışık hemen programa. Cevap versene cevap.
Defter kullanan eşcinseldir.
Tartışma çıkacak canlı yayında.
Yarışma gider benim lazım.
Ben de Expo Sport Uluslararası Spor Fuarı'nın yerine önemini ve neler planladığınızı anlatacağım.
Diye bize var ya.
7. soruda GH kaç ünite kullanılır diye yazıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ara ara güldüğümüz şeyleri biz zaten sonra keseceğimiz için makaralar şey yapayım mı?
Arada değil mi?
Göktuğ kaç kilosun?
Olur. <laughs>
120. Aa, hay maşallah.
Ha böyle oluyor. Gülme efekti arkaya abi.
Şimdi o kese ilk Koray abi arıyoruz. Allah <laughs> bir şey söyleyeyim. Koray abi de gülmeyin hocamla da diğerlerinde gülebiliriz.
Abi ya.
Zor toparlayacağız gibi de dur.
Her şeyde kayıt altında alıyor şu anda.
Gökhan çekiyor amına koyayım her şeyi.
Evet, o çekiyor işte.
Kasetim çıkacak diyordu herkes, benim burada çıkacak kasetim. Kasetim burada çıkacak. Bak şuradaki ekrandan görüyor musun? Bak içerideki ekrana bak.
Aa, pictures.
Şey gibi Ertem Şener kavga ediyor.
<laughs> Harbi lan oha.
Ya
Aa
Aa!
anladın mı? Şimdi biz
siktir ya.
Ha siktir.
altına bir de şeyler yapacağız. Sizin ekip bizim ekip çalışacak. Bunu yayınlama yok. Altında bir şeyler de geçirelim.
Tamam.
Makaraları da yaparız bir iki tane.
Anladım.
Atalım bir yerlere yürüsün. Güzel değil mi? Nasıl prodüksiyon?
Of.
Oğlum çok iyi gözüküyor lan.
Skilacı. Şimdi başkanımızı da aslında federasyon başkanımız Koray Girgin'i de aramak istiyorum. Hem bir selam verelim. Hem yeni dönemde yönetimiyle beraber yeni seçildi biliyorsunuz. Hem bir başarılar dileyelim.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor.
<laughs> Başka biriyle konuşuyormuş. Şimdi geri arar bizi. Burayı keseceğiz.
Tamam.
Arasın, aradığında direkt oradan alalım.
Sen giriş yapacaksın değil mi?
Tabii canım, ben yapacağım.
Sen oraya mı bakacaksın?
Evet.
İsterseniz bir daha başlayalım tekrar.
Yok yok, burayı ben keserim abi. Alo.
Efendim kardeşim.
Koray Başkanım merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın Muratçım?
İyiyiz, iyiyiz biz de valla, ne yapalım? Nihat Kaya var yanımda, Göktuğ Alaf var. Beraber bir video çekiyoruz.
Çok
Arayalım bir sana selam verelim dedik.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok selam söyle Nihat'a da Göktuğ'a da.
Onların da selamları var.
Merhabalar hocam.
Merhabalar hocam, aleykümselam.
Merhaba, merhaba. Geliyorsunuz değil mi Yalova'ya arkadaşlar?
İnşallah.
Tabii tabii hocam oradayız inşallah.
Evet, oradayız.
Hep beraber oradayız.
Bekliyorum.
Bu dönemde de
Göktuğ zaten Yalovalı Muratçım.
Ben zaten hocam oradayım. Olmama gibi bir ihtimalim yok.
<laughs>
İnşallah, inşallah, inşallah.
evet, Yalova'ya da bunu söylemiş olduk. Hep beraber gelmiş olacağız. Burada kesiyoruz abi. Şimdi normal girişi yapıyorum.
Dur be ya. Zaten tutmaya çalışıyorum kendimi.
Tamam abi ben okeyim ya, ben profesyonelim moruk.
Ama gülerek açamıyorum.
Ben profesyonelim.
İnsan hani sen şöyle açar <laughs> merhaba diye açamıyorum yani. 1, 2, <laughs> ya gülme.
Tamam ben okeyim abi harbiden.
Tamam. 1, 2, 3. Herkese merhabalar. Ben Murat Diyedin. Expo Spor Fuarcılık Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu başkanıyım. Bugün İzmir... Tamam. Herkese merhabalar. Ben Murat Diyedin. Expo Sport Fuarcılık Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün burada İzmir'de hem fuarımızı hem fuarımızda yapacağımız yarışmaları, hem endüstrimizi, hem fitness endüstrisini, ayrıyetten diğer branşları ve sporcuların yaşadığı bazı sorunları ve bazı sürpriz şeyleri konuşmak için Nihat Kaya ve Göktuğ Alaf'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi, sen nasılsın?
Nihat iyi, sağ ol. Teşekkür ederiz. Nihat yarışmaya hazırlanıyor şu an.
Evet, şu an hazırlık içerisindeyim.
Bizi o da kırmadı geldi. O zaten ev sahibi. Aslında misafir olan Göktuğ.
Teşekkür ederim abi.
O da misafir sayılmaz, bizim yanımıza geliyor. Çok samimi olduğum bir arkadaş.
Sürekli geliyor galiba.
Aynen geliyor. Ben de gidiyorum.
Hanginiz daha çok geliyor?
Sanırım ben.
O İstanbul'a daha çok geliyor abi yani.
Evet.
Ha, o zaman tamam Göktuğ o zaman her ay bir kere buraya getirelim.
Artık getireceğiz
Kendi İzmir
<laughs>
abi.
sefası.
Aynen. Tekstilde kesinlikle dünya deviyiz. Yani
Kesinlikle abi.
Kesinlikle.
biz 3 sene önce FIBO'ya gitmiştik. Almanya'da FIBO fuarına gittik. Fuarda otururken bütün kızlar bir çantayla çıkıyordu. Dedik ki bu ne acaba? Çok satıyor. Biz bir bakalım bu. Herkesin işte logosunu görüyoruz. Bir tight markası. Gittik adamlara dedik ki sahibiniz hani nerede, bir toplantı yapalım, görüşelim. Adam bize ertesi güne randevu verdi. Gittik görüştük. TVO bu arada markanın adı da. Bilmiyorum siz biliyorsunuzdur belki. Kadın giyim işte bralar, tight'lar vesaire. Adam sahibi bize bir randevu verdi. Gittik konuştuk, anlattık, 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 anlattık. Çok güzel anlattınız dedi. Ama dedi biz Türkiye'de ürettiriyoruz. Size veremeyiz markayı dedi. Ciddi misiniz dedim. Evet dedi. Biz bütün üretim Türkiye'de dedi.
Bu da senin hediyen mi?
Evet.
Abi bu da bana hediye.
Sen görmedin mi?
Ama ikincilik hediyesi. <laughs>
Hepsi aynı renk.
Bana ne demek istiyorsun abi?
Bütün hepsi aynı renk.
Sen geriye gittin.
Ben geriye gittim.
Ama hepsi aynı renk.
Yani Pro kartı kıl payı yüzünden kaçırmış.
Arabada prokart vereceğim sana.
Ha ben alayım. Bunlar da var. Kurban olayım. Bunlar da var bırak.
Ama bana da jelatini arttırmıyor. Poşeti de değerli.
Sensin.
Var mı abi burada Türkiye'de bunların aletleri olduğu?
Evet, buradan meşhur Çelebi'ye gidiyoruz. Bomba yiyeceğiz. Çağatay Karabaş kütlesini ona borçluymuş.
Station'ları biliyor musun?
Evet.
İstanbul
Hiç sevmem bu arada.
Bomba yiyerek bomba yer ya.
Esenyurt'takini
Siktir.
Al.
Türkiye'dekini ben yaptım.
Senin yemediğin hiçbir sikim yok amına koyayım.
Orhan'ın mesela tüm dükkanı yeniledik daha yeni.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Yok, artık yiyemez. Artık
Kozyatağı'nda Sporo var.
Sen koçluğu
diyeti benim
Bugün yemeği en az kim yedi?
Mesela bu
diyeti benim kontrolümde.
Bugün en az yemeği kim yedi?
yaptığım
Challenge mı yapacaksın yoksa eşcinsel olarak mesela 2-3 tane yiyip ben kapışamam, Furkan kapışır.
bomba mı? Benle kapışacaksan, benle kapışacaksın.
Ben yemem amına koyayım.
Ya bu hiçbir şeyde kapışmaz benimle ya.
Ben hiç benim iştah sıfır, ben asla.
Seni zaten saymıyorum. Sen olimpiyasına mı?
<laughs> Dur ya.
Abi benle kapışır mısın?
Burada Murat abi kapışır belki.
Bana Öldürür beni.
Evet.
Müzik açıldı ama.
Ben şahsen bombasını sevmiyorum buranın.
Sen yemişsindir ama.
Ya çok yıl çocukluğumdan beri buralardayız ama elimizin altında olunca gitmezsin yani.
Çocukluğumuzdan beri kesinlikle öyle bir şey. Benim evimin altında ceviz ağacı var mesela, hiç oturmuyorum.
Evet, ben de çok merak ediyorum mesela.
Millet ta Beylikdüzü'nden geliyor amına koyayım.
Aynen, ben çok merak ediyorum mesela.
Bana o zaman bir tane lotus.
Ondan 5 tane
Çikolata
Bir tane çikolata. Kralım bu hangisi şimdi kralım?
Ya 3 tane O beyaz çikolata abi, Lotus.
Lotus hangisi hocam?
Lotus bisküvi kremasıdır abi.
Bu mu abi?
Evet abi.
Onun peki yeme tekniği var mı?
Abi elle yeniliyor ama siz kalabalık olduğunuz için dedim hani.
Bizi bozmaz.
Onu hepsi kendi yiyecek. Onu hepsi kendi yiyecek.
Bizi bozmaz. Bizi bozmaz. Kral sana bir şey diyeyim mi?
Evet abi.
Lotus çok başarılı bir seçim. Ama çikolatanın yeri ayrı.
Öyle ama Lotus'ta yani şimdi mesela diyelim sıcak olsaydı bekler misin beklemez misin bilemedim. Lotus'un akışkanlığı çikolatadan daha akışkan.
Sıcaktı.
Evet, sıcak. İstersen bir tane öyle deneyeyim sana.
Olur. Furkan'ım yer misin?
Şu an hiç canım Michelin restoranında gibi hareket ediyordu. Hareketlere bak. <laughs> Ünlü şef.
Bu ödül şeyi gibi olmuş hani bitirebilecek mi 10 dakikada şunları çekin.
Ya bana bir tane su versenize ya.
Aa.
Ünlü şef.
Oğlum Dubai çikolatalı lan bu.
Geldi.
Yap şovunu, yap şovunu.
Bak bak, Lotus bu.
Hangisi?
Abi bakın bak.
İzle Gökhan'ım, izle.
Akıyor mu? Akıyor mu?
Bak abi izle.
Çatalla mı, elle mi? Çatalla mı, elle mi?
Abi sen nasıl kendine güveniyorsan.
Elimle. Elimle.
Gel, gel.
Nasıl kendine güveniyorsan abi.
Patlıyor, patlıyor, patlıyor.
<laughs>
Patladı harbiden.
Abi ben ne dedim?
Şifa mı peki?
Vallahi çok güzel abi.
Şifa değil mi?
Benim favorim abi.
<laughs> Şifa. Nereye ama? <laughs>
Direkt dalgaya mı abi?